Kapalı Yüzme Havuzu Açılış Töreni ve Sualtı Hokeyi Turnuvası Dardanos Yerleşkesi Kapalı Yüzme Havuzu'nda gerçekleştirildi. yüzüncü Yıl Cumhuriyet Kupası'nın verileceği turnuvanın startını Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Cüneyt Erenoğlu, Rektör Yardımcıları Profesör Doktor Dinçay Köksal, Profesör Doktor Evren Karayel Gökkaya ve Spor Birliği Başkanı Öğretim Görevlisi Doktor Deniz Ünver verdi. Etkinliğe Rektör Danışmanı Öğretim Görevlisi İlker Gülcemal de katılım gösterdi. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın ardından turnuvanın açılış konuşmasını yapan Rektör Profesör Doktor Erenoğlu, bugün Dardanos yerleşkemizdeki kapalı yüzme havuzunun yenilenerek yeniden hizmete açılmasını ve eş zamanlı olarak Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı vesilesiyle düzenlediğimiz Sualtı Hokeyi yüzüncü Yıl Cumhuriyet Kupası'nın açılışını yapmak için bir araya geldik dedi.
Yerleşkemizdeki spor tesisimizin Bugün e, Dardanos yerleşkemizdeki spor tesisimizin, e, yüzme havuzumuzun açılışını, yeniden hizmete sokulması daha doğrusu ve eş zamanlı olarak Cumhuriyet'in yüzüncü yılı vesilesiyle, Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı vesilesiyle organize edilen e, sualtı hokeyi turnuvası için bir araya geldik. Burada tabii hepinizi e, ağırlıyor olmanın e, şahsım ve kurumum, kurumum adına e, onurunu taşıyorum. yirmi dört takım ve toplam dört yüz e, sporcumuzun katılımıyla iki günlük çok güzel bir etkinlik. E, sabahın bu saatinde böyle bir kalabalığı tekrar bu, bu mekanlarda görmek bizi gerçekten mutlu etti. Üniversite olarak özellikle gençlerimizin, öğrencilerimizin, personelimizin ve halkımızın e, fiziksel ve mental sağlığına çok önem veriyoruz. Bu bakımdan mevcut tesislerimizin yeniden iyileştirerek hayata geçirilmesi ve yeni alanların, e, spor alanlarının kazanılması için e, projelerimizi hızlı bir şekilde hayata sokuyoruz. Bu da bunun e, bu turnuvada güzel bir örneği oldu. İnşallah e, Dardanos yerleşkemizi spor aktivitelerinin, spor turnuvalarının, e, halkımıza açık e, birçok faaliyetin, e, yüzme kurslarının, e, su altı sporlarının yapılacağı bir rekreasyon alanı, bir e, cazibe merkezi haline inşallah kısa sürede getireceğiz. E, sporcularımıza başarılar diliyorum. E, hepinize iki günlük keyifli bir e, turnuva, iyi, iyi bir izlence, e, izlence diliyorum. E, saygılarımı sunuyorum. Teşekkür ederim.